...kabildiği kadar erken çıkar saha gitsin. Tamam. Sen bak bir şey söyle. Sen içeridekini belayı defettir. Defettir. Defe. Belayı defettir. Yani... Benim de... bir sorun olur gelirim ben sana yaparım. Sen bana alırsın eyvallah. Geride kimse yoktur ama... ...ben ilgi kişiye talimat verdiysem... ...benim lafım ilgi kişi hareket ediyorsa... ...sen gelenleri toplamakla bitiremezsin ki... ...onu söylemeye çalışıyorum. Hayır bunlar normal birileri değil diyorum. Bakıyorum ben... Daha... Evet, işte, niye geliyor? Yani. Gelen ölümler niye orada çoğalıyor? Bu, yani yani de, burada... De, Burada olay ben şöyle bakıyorum. Hastane yoğun bakım dediğin nedir? Hayat kurtarma değil mi? Bunlar diğer hastaneden ölmek üzere olan hastaları topluyorlar. Hı hı. Gittiğim poligonlar giriş saatin, çıkış saatin, yanındaki güvenliğin arttırılması, ailen, ailenin kimle konuşuyor, kız kardeşin kimle konuşuyor, baban nereye Ya yani mevzu burada farklı bir şey. Psikolojik savaştan ziyade artık mevzu şey mevzusu değil. Kasıtlı olarak zarar vermiyor. Ama karşındaki adil insan değil. Bak sen hala normal Hiç insanın yapacağı değil. bir şeyi konuşuyorsun. Hayır. Demin bak Biliyor bir şey söylüyorum. Son bir şey söyleyeyim. Müsaade edeceğim. Diyelim ki birinin benimle sorunu var. Ben gider o biriyle hesaplaşırım. Ama bilmediğim birileri birilerini gönderiyorsa hangi birini alabilirsin? Yani sağdan mı... Şey yapacaksın soldan mı, hanım o bakkala giderken mi, babası camiye giderken mi, kardeşim gider. Neyin ne tecrübünü alacaksın? Karşındaki kim olduğunu bilmiyorsun ki no. hey, <laughs> da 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 ne olur. Ey itham ev aşırı! İçimden Bebekleri Ne bekleyin öldürürken? utanmadınız mı? 에이 버시면, 에이 버시면, 에이 버시자 에이, 다음에 이거 메이세라 지